Değerli Tarih Aşkı izleyicileri, Orta Doğu coğrafyasının Türkiye'yi ilgilendiren en önemli bölgesi şüphesiz Musul Kerkük havalisidir. Türkmenlerin yoğun bir şekilde yaşaması bu ilginin nedenlerinden biridir. Biz de bu nedenle Kerkük Katliamı olarak adlandırılan üzücü olaylara değinmek istedik. Irak'ta Cumhuriyet'in ilan edilişinin ilk yıl dönümünde on dört Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda törenler yapılacağı için halk arasında büyük bir heyecan hüküm sürmekteydi. Resmi tören sırasında devrimci öğretmenler ve Halk Mukavemet Teşkilatı gibi komünist kuruluşlar ve yüzlerce militan, gericilik, Turancılık ve faşistlikle suçladıkları Türkler aleyhine çeşitli sloganlar atmışlardır. Ardından akşam saatlerinde Kabadayı ve Efe olarak tanınan kahvesine Aslan Türk Gazilerinin Yurdu ismi verilen Çaycı Osman, bir anda komünistlerin hücumuna uğramış ve sağlı sollu bıçaklanmıştır. Yaralı bir şekilde boğazına ip takılmak suretiyle sokaklarda sürüklenmeye başlanan Osman, feci şekilde öldürülmüştür. Böylece Kerkük'ün Türklerle meskun semtlerinde üç gün üç gece sürecek ve tarihe Kerkük Katliamı olarak geçecek soykırım başlamıştır. Kanlı hadiseler sırasında binbaşı Ata Hayrullah bizzat kendi askerleri tarafından yaralanmış, yaralı vaziyette boğazına ip takılmak suretiyle sokaklarda sürüklenerek karakol önüne getirilen Hayrullah, can çekişirken su istemiş, bunun cevabı vücudu ikiye ayrılmak suretiyle verilmiştir. Kerkük hadiselerine şahit olan ve ölümden büyük bir mucize kabilinden kurtulan Kerküklü doktor Abdülhalik Bayatlı, olaylardan yaklaşık on gün sonra geldiği İstanbul'da verdiği beyanatta, Türklerin cesetleri sokaklarda sürüklendi. Komünist askerleri Türkleri rast geldikleri yerde makineli tüfek ateşine tuttular. Bir ara ben de saklandığım yerde makineli tüfek ateşine tutuldum. Kurşunlar başımın bir santim kadar üstünden geçti. Kendimi yere attım ve damdan dama atlayarak kendimi kurtardım. En korkunç hadise Türklerin ayaklarından ayrı ayrı iki ipe bağlanıp ortadan bölünmesi olmuştur. Sözleriyle olayları anlatmıştır. Ayrıca Türklere ait dükkan, ev ve kahvelerin çoğu yakılmış, yağma ve tahrip edilmiştir. Sokak çarpışmalarında birçok Türk ölmüştür. Ölü sayısının yüze yakın olduğu belirtilmiştir. Olaylarda ölen Kerkük'ün tanınmış simalarından bazıları binbaşı Ata Hayrullah, kardeşi İhsan Hayrullah, Kerkük'te neşredilen Türkçe El-Beşir gazetesinin başyazarı Ata Terzibaşı, eski milletvekillerinden İbrahim Neftçi, Çaycı Osman, Kasım Neftçi, Salih Avalan ve Tüccar İbrahim Ramazan'dır.
Ertesi gün, yani on beş Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda katliam daha feci bir süratle başladı. Türkleri teslime mecbur etmek için o bölgenin elektrik ve suyunu da kestiler. on altı Temmuz günü şehirde aynı şekilde Türk kanı akıtılmıştır. Üç gün süren kargaşalıklardan sonra General Kasım İdaresi vaziyeti kontrol altına almaya muvaffak olmuştur. Devletin en üst makamı olarak Irak Başbakanı General Abdülkerim Kasım, olaylarla ilgili olarak halk düşmanları şeklinde vasıflandırdığı kimselerin ezileceklerini kaydederek şunları söylemiştir. Ben şahsen bütün Irak halkını koruyacağım. Irak ordusu halk düşmanlarına karşı çok şiddetli bir hamleye girişmek için hazır vaziyette beklemektedir. General Kasım hadiselerden sonra çok sert ve kızgın bir ses tonuyla yaptığı radyo konuşmasında Kerkük'te vuku'a gelen hadiseleri şiddetle takbih ediyorum. Bilhassa Kerkük'te ve fakat Irak'ın diğer bütün şehirlerinde halkın hürriyetine karşı harekete geçenlerden hesap soracağız sözlerini kullanmıştır. Böyle bir ortamda Irak'ta olağanüstü bir hal hüküm sürmekteydi. Nitekim orduda izinler kesilmiş, askerler hazır ol vaziyetinde bekletilmeye başlanmıştır. Son haberlere göre de yirmi bir Temmuz itibarıyla Kerkük bölgesinde durum şimdilik sükunet bulmuş ve ordu vaziyete hakim olmuştur. Ordunun duruma hakim olmasıyla birlikte Irak Genel Askeri Valisi Ahmet Salih El-Abdi, komünistlerin tecavüzü neticesinde yerlerini terk eden Kerkük Türklerini emniyet içinde yerlerine dönmeye davet etmiştir. General Abdi, tecavüzü yapan suçluların şiddetle cezalandırılacağını vaat ederek Kerkük Türklerinden hükümet makamlarına yardımda bulunmalarını istemiştir. Başbakan General Kasım, Kerkük Türklerinden müteşekkil elli kişilik bir heyeti kabul etmiş ve kendilerine huzur ve asayiş temin edilmiştir. Kerkük'e dönün. Kerkük ancak Kerküklülerindir. Uğradığınız zarar da iki misli tazmin edilecektir. Ben size zulüm edenlerden intikamınızı alacağım diyerek teminat vermiştir. Bu andan itibaren Kerkük Türklerinin başka bir memlekete göç etmeleri yasaklanmış, komünistlere karşı amansız bir mücadele başlamış, dokuz yüz subay tutuklanmıştır. Ayrıca Kerkük katliamının tertipçilerinden bir kısmı da yakalanarak Bağdat'a getirilmiştir. Kerkük, Musul, Kerbela, Elkut ve Eldeyane vilayetlerinin valileri değiştirilmiştir.
Kerkük katliamının sorumlularından çoğu askeri sıkı yönetim mahkemeleri önüne çıkarılmış, yirmi sekiz kişi idam, kendilerine yardım ve yataklık eden birçoğu da birkaç yıllık hapis cezasına çarptırılmışlardır. Ancak bu hükümler uygulanmadan bekletilmiştir. Zira Başbakan Kasım, yedi Ekim bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde uğradığı suikastin akabinde ağız değiştirerek Komünist Partilileri temize çıkarmaya çalışmış ve Kerkük hadiselerinden Birleşik Arap Cumhuriyeti ve Baasçıları sorumlu tutmaya başlamıştır. Tutuklanmış olanların birçoğu serbest bırakılmıştır. sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Baas Partisi'nin desteklediği askeri darbe olunca Kerkük katliamı nedeniyle verilen idam cezaları hemen infaz edilmiştir. Darbenin ilk günlerinde on bir Şubat'ta General Davut Cenabi'nin idamı buna örnektir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tarih aşkınız hiç bitmesin.